Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanala. Şimdi yeni dönem açmayı göstereceğim. Burada Luca'nın yaptığı bir Ctrl Alt X tuşu var. O da dönem aktarmada aktar bölümünü aktif getiriyor. Onu da anlatmış olacağım. Firmaya giriyorum önce. Firmadan evet, firmaya girdi sonunda. Burada yöneticiden önce firma müşteri listesinden müşteri bilgilerini müşteri listesine gidiyorum. Burada firmanın adını yazıyorum. Dönem geliyor. Dönemden önce yeni bir dönem deyip firmanın basit bilgisini sadece kaydettiğim 2019'u. Önce bunu mutlaka yeni dönem açacağımız zaman bir kere mutlaka yapmamız gerekiyor. Yaptıktan sonra gördüğünüz gibi yeni firma geliyor buraya. Ben bir firmayı seçeyim. Bundan sonra arkadaşlar yöneticiden diğer işlemlerden dönem aktarı seçiyoruz. Dönem aktardan sonra hangi hesap planı, bu işlemleri tek tek yapmak zorundayız. Bunları yaptıktan sonra aktar bölümüne seçip diğer 2019'a, 2018'den 2019'a zaten şurada da yazıyor hangi firmadan ne kadar hangi yıla aktarılacağını. Aktara bastıktan sonra diğer firmaya geçiyor. Burada bazen şu aktar tuşu aktif olmuyor. Bunun içerisinde de klavyenizde Ctrl Alt X tuşuna yapışkan tuşları açarak dönemi aktarıyorsunuz. Hesap planı aktarıldı. Cari dönemi aktaralım. Cari hesap kartını da aktaralım. Envanter kaydını da aktaralım. Sabit kıymetlerimizi de aktaralım. Beyannamelerimizi de alalım. Aktaralım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, dönem aktarmak için önce firmaya girdik. Müşterilerden müşteri listesinden müşterilere girdik. Firmayı seçtik. Firmayı seçtikten sonra dönemden sonra yeniledik. Yeniden sonra firmayı seçip kaydettik. Ve daha sonra da yöneticiden diğer işlemlerden dönem aktarı geldik ve burada tek tek aktardık. Teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.